Dark Passage Çilekler Şampiyonluk Ligi'nde üçüncü haftanın ikinci maçına geçiyoruz. Crystal şu anda ormanda Astarte ile karşı karşıya geliyor. İki oyuncunun da çok fazla hasar var. Arkadan ley ü nehar geliyor. Crystal'ı yakalamak isteyecekler ama Lukezi'den bir kere daha çok güzel ayartan öpücük.
Oo. Skor.
Yeterli olmayacak. İlk kan döküldü bu noktada. Astarte gidiyor. Arkadan ışınlan geldi. Elvin'in sıçrası olmadığını biliyorlar şu anda.
Mundo'nun evet geldi görüyoruz ama
Lukezi'nin de manası yok. Kovalayacaklar mı? Hayır, çünkü oradan satırlarıyla panky geliyor. Bu arada Crystal'la Astarte karşı karşıya gelmek üzere ormanda. Dikkatli olması lazım. Crystal'ın bir anda oraya ley ü nehar gelebilir derken ley ü nehar bir kere daha sıçrasıyla geldi.
yine aynı taktik.
Crystal'ı bir kere daha katledecekler bu noktada. O örümcek indiğinde ölü olarak inecek aşağı derken zeitnot da burada ölüyor. Öteki tarafta Crystal'ın öldüğünü gördük. Denden kaçabilecek mi diye bakıyorum.
Oh, wow, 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 wow.
Madness bütün mızrakları onun üstünde biriktirdi, biriktirdi, biriktirdi ve skoru da almayı başarıyor. ikide iki Madness mızraklarıyla can yakıyor.
Çilekler. Çilekler demiştik. Çarpın yoksa en kötü Kalistan var.
Kalista. Bu arada şimdi savaş çıkartıyorlar. Cognac Crystal'ı yakaladı ama asıl hedefi başkaymış gibi görünüyor. Ultisini ortaya attı şimdi. Denden'i yakalıyor. Crystal öteki tarafta kaçıyor. Madness Crystal'ı kovalarken Denden öldü.
Denden öldü bile.
Panky'yi aldılar ve hatta Madness dediğin gibi iki kişi.
Hatta Baron bırakmamalı lazım. Bırakmamalı lazım.
Madness'la cognac şu an devam ediyor. Bunu muhtemelen cognac biraz tanklayacaktır ve alacaklardır.
Çok rahat.
İnhibitöre doğru gidiyorlar. Dark Passage'ı geri göndermezlerse burada mücadelenin bittiğini görebiliriz derken buraya kadar geldi. Astarte yakalandı. Leonard'ın çok fazla hasar aldığını görüyoruz.
Zonya'sı var, Zonya'sı var, Zonya'sı var.
Zeitnot o noktada içeri girdi ama önce ultisini sonra Zonya'sını kullanıyor ley ü nehar. Kaçabilecek mi buradan diye bakıyorum. Kaçmaktaki kelime Crystal'ı bile alacaktı neredeyse. Crystal şimdi geri kaçabilecek mi? Hayır, indiği yerde panky var. Bir de sıçra kullanmak zorunda kalıyor. Dark Passage oldukça kötü durumda. Bu arada arkadan şimdi Madness geldi.
Oldukça kötü durumda.
Konyak'la beraber bir anda zeitnot takımına doğru gönderiyor.
<laughs>
Denden de arada kaynadı. Şimdi lukezy önde kaldı. lukezy bu mücadelede hiç ölmemişti derken hiç ölmemişti diyorduk ki tam.
Hop yakaladı.
Lukezi'nin de hayatının sonu geliyor. Dark Passage'ın da serisinin sonu geliyor burada belki de.
on altıya üç.
Evet, ihtiyacı kalmadı onu beklemeye. Çünkü Baron'a başladılar. Arkadan Denden'den buzdan sütun geldi. Şimdi elwind de oraya doğru geliyor.
Madness, Madness çok tehlikeli noktada.
Bu arada orada lukezy çok fazla hasar çıkarttı. Konya son anda kurtardı Madness. Baron'un içerisinde kaldı çilekler. Çilekler için durum oldukça zor ve Konya o noktada ölüyor. lukezy arka tarafta yakalandı. Madness da yakalandı. Şimdi hangisi ölecek diye bakıyorum. Öteki tarafta Denden'in düştüğünü görüyoruz. Şimdi zeitnot Astarte'yi yakaladı ve Madness da Fiora'yı yani Elwind'i kesmeyi başarıyor.
Madness.
ikide iki yapan bir Madness var. zeitnot yakalandı ama Dark Passage bu noktada Baron'u önlemeyi başarıyor ve Baron'da biten maçlardan bir tanesini daha görmek üzereydik ki iki takım da geri çekilmeye karar verdi.
Şu an
Yapacakları ufak bir hatayla kaybetmemek adına.
ya Madness'ı korumak veya korumamak. Madness çünkü yani altı eşyaya bulaşmış bir nişancı.
Evet. Sadece civa yatağını bitirmesi gerekecek. Bu arada Baron'a başlayan taraf Dark Passage oldu. İçerideki totemi de şu anda İnaktif hale getirdiler. Alabilecekler mi diye bakıyorum. Astarte girdi ama Astarte biraz erken girdi oraya. Panky de geldi. iki bin canı var. Baron kimde kalacak diye bakıyorum. Baron Dark Passage'da kaldı.
Elis'e kaldı.
Crystal'dan güzel bir çarp geliyor bu noktada. Astarte arkada yakalandı. İlk skor bu noktada lukezy oldu. Büyük bir hasar kaynağını kaybediyor Dark Passage. Bu arada Astarte de öldü. Elwind şimdi panky ile birebir yapıyor. Diğer tarafta Levniar çok fazla hasar aldı.
Madness çok boşta. Madness çok boşta. Madness.
Zeitnot da çok boşta diğer tarafta. Madness şimdi Zeitnot'a vurmaya başladı. Ve Madness doğru hedefi düşürüyor.
Madness.
Madness Crystal da düşürdü.
Madness.
Ve Çilekler Baron'u kaybetse de buraya kadar diyor Madness. Evet, Dark Passage inhibitörü biraz daha erken doğacak. Bu arada güzel bir buzdan sütun denden ama denden eriyor.
Crystal.
Crystal arada yakalandı.
Crystal.
Crystal ölecek mi diye bakıyorum burada.
Düştü.
Hiçbir şey yetmedi. Crystal'ın öldüğünü görüyoruz. Zeitnot yakalandı. Zeitnot civa yatağını kullanıyor şu anda. Oradan çıkabilecek mi?
Yalnız arada Madness aldı.
Derken lukezy o noktada Madness düşürmeyi başardı. Levniar çok fazla hasar alıyor.
Bitti.
Lukezy'den ilk skor. Lukezy'den sonra zeitnot da bir skor almayı başardı. Çilekler de bir anda sadece Astarte ile Panky hayatta kalıyor. Ve tek bir savaş, tek bir hata, tek bir yanlış baron kararı her şeyi değiştirdi.
Evet.
Dark Passage, Çileklerin skor olarak üstün olduğu bir mücadelede, Çileklerin kırk dakika boyunca altında üstün olduğu bir mücadelede galibiyete uzanıyor.
Yine.
İnanılmaz bir geri dönüş, inanılmaz bir mücadele ve Dark Passage bir kere daha eski Dark Passage olduğunu gösterdi.
Aynen.